Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Kripto Kurdu Proje ekibinden Doğukan. Bugün size daha önceden de videosunu yaptığımız dao Maker projesinin yeni bir sistem değişikliğinden bahsedeceğim aslında. Ee, dao Maker birçok kez değişiklikler yaptı. Ee, içerideki stake etme sistemini, ön satışlara kazanma sistemini değiştirdi. Şimdi yepyeni bir girişle aslında bütün chain'lere, bütün farklı ağlara bir yayılma gerçekleştirdi. Biz zaten bunu kanalda bahsettiğimizde buradan çok güzel iki üç kat karlar aldık dao Maker elinde tutanlarla. Şimdi ise dao Maker'ı elinde tutmadan da ön satışlara katılabileceğiniz bir şey başlattı. Öncelikle elinde tutaraktan başlayalım. Elinde tutarak katılmak istiyorsanız şu anda DAO Maker'a minimum iki bin D A O tutmanız gerekiyor elinizde. Şu anda iki bin D A O'nun da güncel fiyatını hemen buradan bakalım. sekiz bin üç yüz seksen dolarlık bir D A O almanız gerekiyor ve bu kesin değil. Hani bunun ardından çekilişe katılıyorsunuz. Eğer biletinize çıkarsa size ön satıştan bunu alma hakkı veriyor. Peki yeni gelen güncelleme ile elimizde D A O tutmadan nasıl bunlara katılabiliyoruz? Gelin beraber bunlara bakalım. Bu şekilde bir makale yayınladı dao Maker. Bunun da linkini aşağıda açıklamalar bölümünde koyacağım. Oradan da detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Şu anda son zamanlarda birçok Launchpad'in çıktığını ve insanların buralara da katkı yaptığını, yatırım yaptığını görmüş dao Maker. Ve diğer taraflara yatırım yapan insanlara da bir şekilde kendi sitesine çekmek istemişler. Bu ön satış platformu düşüncesini arttırmak, güçlendirmek istiyorlar açıkçası. Şu andaki e, kafalarındaki plan şu, yapmak istedikleri şey bütün K Y C yapmış kişilere eğer cüzdanında herhangi bir token'dan toplamı olarak minimum iki bin beş yüz dolarlık token varsa cüzdanınızda, bu arada bu bütün tokenlar, e, bütün ağlarda olabilir. Mesela atıyorum işte bin dolar Ethereum ağında vardır, işte beş yüz dolar Fantom ağında vardır, bin dolar da Binance Smart Chain ağında vardır tokenınız. Bunların hepsini size sayıp sizin bu public show'lara, show dediğimizde Strong Holding Offering, ne sizin katılmanıza izin veriyor. Bu yüzden şu anda bunu eğer cüzdanınızda, MetaMask cüzdanınızda toplamda iki bin beş yüz dolarlık bir tokenınız varsa buna kesinlikle katılmanızı tavsiye ederim. Çünkü kaybettiğiniz hiçbir şey yok. Ayrıca bu sistemde iki bin beş yüz dolarlık herhangi bir token tutmanın yanında ekstra puan kazanabileceğiniz yerler de var. Bunlar çok ufak miktarlar ama yine de belki de göz atmaya değer olabilir. Burada aşağıya geldiğimizde cüzdanınızda herhangi bir ağda işte Ethereum, Avalanche, Binance Smart Chain, Fantom, Polygon gibi DeBank'te gösterilebilen her token için her on bin dolarlık token'ınıza size sıfır nokta bir puan veriyor elli puan içinden. Yani cüzdanınızda beş yüz bin dolarlık bir token varsa burada en fazla değeri alabiliyorsunuz, puanı alabiliyorsunuz. Ama her on bin ve katları için sıfır nokta bir puan da alabilirsiniz.
Ardından DeFi Score kısmına geçiyoruz. Eğer az önce de bahsettiğimiz gibi işte PancakeSwap'ta, Phantom'da veya farklı bir DeFi sitesinde stake'li tokenlarınız varsa yine her on bin e, stake'li token'ınız için bu sefer buradan bir puan kazanıyorsunuz. Ardından D A O Ecosystem tokenları tutuyorsanız, yani ön satış platformlarının tokenlarını tutuyorsanız her on bin dolarlık tuttuğunuz işte Xcat token'ı, Numbers Protocol token'ı, GameFi token'ı gibi farklı tokenlardan bir puan alıyorsunuz. Ardından Tier iki kısmı için yine buradaki tokenlardan işte I O I, Fear, Three Kingdom, Chronicle gibi burada bir sürü farklı token var gördüğünüz gibi. Buralardan da her on bin dolarlık token'ınız için sıfır nokta beş puan alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hani çok farklı seçeneklerle bize kazanç sistemleri de sunmuş aslında bu program. Ve hatta şöyle DAOPad'in kendi sitesine de girelim. Mesela şu anda dört gün yirmi bir saat otuz dakika sonra bitecek bir tane var. Bu ilk kez yapılan bir şey şu anda dao Maker üzerinde. Ve eğer kazanırsanız size beş yüz dolarlık bir alım hakkı verecek. Yani diğer taraflar gibi işte beş dolar, on dolar, yirmi dolar tarzında değil, toplam beş yüz dolarlık verecek. Bu çok büyük bir allocation miktarı aslında. Peki bunun için ne yapıyorduk? Öncelikle nereden kontrol ediyorlar ve siz bunu nereden kontrol edebilirsiniz? Buna da bakalım. Söyledikleri gibi debank nokta com diye bir tane site var. Buraya cüzdan adresinizi bağladığınızda cüzdanınızdaki stake'teki tokenlarınız dahil olmak üzere bütün coinlerinizi görebiliyorsunuz. Hani atıyorum, e, sizin toplam üç bin dolarınız vardır ama hepsi Pancake'te ve stake'li durumdadır. Yine de buna katılabiliyor muyum? Evet. DeFi'ları bile görüyor. Yani stake'te bile olsa tokenlarını siz yine de buraya katılabiliyorsunuz. Bunun için buradan cüzdanımızı açıyoruz. MetaMask'a geldim. Kopyaladım adresimi. Buraya yapıştırdım. Bakın burada benim profilim çıktı. Buna bastığımda evet, şu anda burada görüyorsunuz. Benim hesabımda üç bin dört yüz elli beş dolarlık bir token'ım var. Bunun işte iki bin yüz doları Ethereum ağında, üç yüz on biri Binance Smart Chain ağında, e, bin dört yüzü Phantom'da gibi birçok farklı yerlerde tokenlarımı görebiliyorum. Pardon, üç bin dokuz yüz oldu şimdi burada. Tam güncellenmemiş. Burada ayrı ayrı görebiliyoruz. dao Maker'da DeBank'la yaptığı ortaklık sayesinde sistemlerimizi, bizim cüzdanlarımızı bu site sayesinde görecek ve buna göre bizim D A O'lara katılmamıza izin verecek. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle bu siteye geleceğiz. dao maker nokta com'a. Buraya hesabımızı, cüzdanımızı bağlıyoruz. Ethereum ağında bağlıyoruz. Bunu unutmayın. Account kısmına geliyoruz. K Y C kısmını seçiyoruz. Burada ben tamamladığım için ben de tamamlanmış gözüküyor. Buradan K Y C işleminizi tamamlıyorsunuz. Ardından tekrar ana sayfaya gelip Buradan Research and Participate tuşuna basıyoruz. Ve buradan Participate in Public tuşuna basıyoruz. Burada sizin gereksinimlerinizi tek tek kontrol edecek. Ardından bir önceki Launchpad platformlarında da görmüştük. İşte Twitter'larını takip etmek size belli bir puan kazandırıyor. İşte D A O'nun Twitter'ını takip etmek bir puan. Atıyorum B B S Network'ün Twitter'ını takip etmek artı bir puan gibi özellikleri de var. Bakın buradan tıklayıp follow deyip takip edebiliyorsunuz. Bunlar direkt bazen gelmiyor. Birazcık senkronize olması için süre geçmesi gerekebiliyor. Mesela ben de daha önceden bunu takip etmiştim. Ama bu hala burada güncellenmedi. O yüzden bekliyorum sistemin daha tam oturmadığını düşünerek. Çünkü ilk kez yapılan bir şey. Bu yüzden biraz daha zaman geçebilir. Ama bu Launchpad'ler arasında çünkü gerçekten güzel. Atıyorum ben dao Maker'ı tutmuyorum ama elimde işte GameFi tutuyorum veya e, Polkastarter tutuyorum. Bir sürü farklı Launchpad şeyi tuttuğumu düşünelim ki benim elime ben çoğunluğum benim dao Maker'da şu anda. Buraya yatırarak ben diğer taraflardan coin almama rağmen D A O'nun da bazı ön satışlarına, en azından tamamıyla halka açık public olanlara katılabiliyorum. Bu gerçekten güzel bir yenilik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa bize YouTube yorumlarından ya da Telegram kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler.